S K H K broad day.
Psikopatım.
You a fuck boy, we ain't with the horseplay, bitch. Trump ass.
Welcome to my life.
Ne bu bugün erkekler şeyi mi, köşesi mi yapıyorsun? Adam nasıl olunur?
How to be an alpha man. Nasıl
Random meme görmeyeceğiz değil mi? Çünkü Lucifer'ın biri banlandı bu yüzden diye hatırlıyorum.
bir alfa erkek olunur? Arkadaşlar bugünkü video bununla alakalı. Ee, neden böyle bir video yapıyoruz? Öncelikle Instagram D M'lerinden, YouTube yorumlarından birçok kez gördüm bunu.
Abi nasıl alfa olacağım?
Nasıl alfa erkek olunur? Alfalığın kitabını yazmışsın.
Nasıl alfa olacağım?
Alfalığın zekatını ver de yararlanırım. Birçok yerden alfa erkek olmak ile ilgili mesajlar aldım arkadaşlar. O yüzden size böyle
Hayır, bu bir tek erkekler için değil ki. Chat'teki kızlar da yararlanabilir buradan. Niye şey yapıyorsunuz ki? Chat'teki kızlar da alfa erkek olabilir gayet. Niye seksizm yapıyorsunuz ki?
bir video hazırlamaya karar verdim. Size beş maddede nasıl alfa erkek olunur bunu anlatacağım arkadaşlar.
Ha?
Yorekok videosunu çekmişti.
Ne zaman?
Öncelikle birinci maddemiz hal ve tavırlar. Yani hareketleriniz ve tavırlarınız. Hareket ve tavırlarda bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi, İnsanlarla konuşurken bir ortamda bulunduğunuzda arkadaşlar kesinlikle hal ve tavırlarınıza çok dikkat edin. Mesela böyle çok,
Bunu alfa erkek olmak için ihtiyacın yok ki bu özelliğe.
çok uslu bir şekilde oturan, yüz, e, yüz mimikleri çok masum gözüken
Adam daha pro yakmayı bilmiyor. Alfa erkekliği bundan mı öğreneceğiz?
insanları konuştuklarında çok fazla takmazlar.
Şşş, Turko dur. Ya şu lambanın R G B modunu açan bir insana ben güvenemem. L E D, bir L E D ışığı renk bak fonksiyonel psikopattır. Şu şu gerizekalı ışığı böyle kullanan manyaklar abi ya pavyon fantezisi vardır ya evi genel evdir. Başka bir açıklaması olmaz. Hiçbir manyak böyle bunu kullan. Bunu böyle kullanan var mı aranızda? Bence bir doktora gözükün. Gerçekten. Hiçbir yok. Kullanmamalısın. Deli misin oğlum sen? Psikopat mısın? Bak böyle kullanıyor işte.
Fakat daha çok bir alfa gibi oturursanız, mesela bacak bacak üstüne atmak, atıyorum el hareketleriniz, el hareketleriniz, el hareketiniz bile oturma tarzınızı değiştirebilir arkadaşlar.
Acaba alfa olmakla mı alakalı?
Sadece el hareketleri gibi düşünmeyin.
Niyatovski hoş geldin.
Bakışınız, hareketler, Bu yüzün, yüzünüzdeki ifade, yüz mimiğiniz çok önemli arkadaşlar. Yani dediğim gibi yüz mimiğiniz böyle şaşkın bir şekilde kalırsa siz konuştuğunuzda sizi takmazlar arkadaşlar. Veya o ortamda dikkat çekmezsiniz. O yüzden yüz mimiğinizin gayet sert, kendine güvenir bir şekilde ve e, ne konuşacağını bilecek, e, nasıl cevap vereceğini bilecek şekilde olacak arkadaşlar. Öncelikle baştan aşağı konuşalım. En aşağıdan başlamak olursa oturduğunuz zaman yani şöyle de oturabilirsiniz bir alfa olarak. Yayılıp sanki orası sizinmiş gibi. Yani sanki oturduğunuz yerde yıllardır oturuyormuş gibi bacak bacak üstüne atıp ya da şey e, ya da biraz daha yayılarak oturup bunu gösterebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle oturmak biraz kızımsı, bayanımsı bir oturma. O yüzden bunu pek önermem.
Bayanımsın.
Gördüğünüz gibi çok da nazik gözüküyor. O yüzden biraz daha erkeksi böyle, yani bacağınızı koyarak bununla başladık oturduğumuz zaman.
Bu herif neden yüz mimigi deyip duruyor, başka nerenin mimigi olabilir?
Sonrasında e, göğsünüz arkadaşlar.
Sen bilemezsin, alfa işi bu.
Göğsünüzü içinize çekip kambur durmayın. Kambur durduğunuz zaman bu sizin kendinize güvenmediğiniz anlamına gelir arkadaşlar. Bu da insanların sizi takmamasına da sebep olur.
Haklı haklı. Bir dur da bir şey öğrenelim. Bir bayanımsı hareketler.
Sonra eller, söylediğim gibi yani elinizi şöyle atmanız bile çok önemli.
Bir bayanımsı hareketler yapmayın bir. Uf, çok zorlandım.
Giyim önemli olduğu kadar birinci madde de önemli. Şimdi giyim, onun dışında kemere gelelim. Kemer
Yakamadım.
Ya da kambur olduğunuzu gösterebilir.
Litmus hoş geldin. Teşekkür ederim Litmus. Ya da benim gibi çoraplar giyebilirsiniz.
erkeğin anahtarı arkadaşlar.
Pro'yu yakamıyor, yakamıyor.
Kemerin çok çok güzel olması gerekiyor. Özellikle kahverengi kemer erkeğe çok yakışıyor. Yani bunu kot pantolon da giyseniz, siyah pantolon da giyseniz, beyaz pantolon da giyseniz genelde kahverengi kemer takmaya dikkat edin arkadaşlar.
Evet, evet. Evet. Evet.
Biraz daha bej rengi de olabilir. Siyah kemer de
Bu adam ne biliyor musun? Sınıftaki bu böyle bir tane saç, şu saç telini, saçını böyle on beş dakika yapıp sonra özellikle bu saç telini oraya çeken adam. Sonra aynada böyle görüp hep değiştiriyor o saç telini. Oradan hiç böyle saç teli saç teli saç yapan o psikopat arkadaş o bu işte.
takabilirsiniz ama ondan başka renklere kaymayın. Sarı, pembe falan <laughs> denemeyin yani. Ee, üstüne geçiyorum. Bir erkeği en güzel gösteren, takım elbiseden sonra en güzel gösteren şeylerden
Leopar desenli gömlek. G g g gömlek.
ikincisi gömlek.
Tabi. Fuck yeah.
Gömlek çok önemli arkadaşlar. Gömleğiniz
Bence psikopat ya Lucifer.
her renk olabilir, fark etmez.
Dante! Alfa ya. Dante hoş geldin.
Ee, çiçekli gömlekler şu an bu yazın modası.
Radar Bey. Teşekkür ederim Radar Bey.
Bunun gibi leopar gömlekler şu an bu yazın modası.
Teşekkürler Radar Bey.
Yüzük.
Şu lamb neyse geçiyorum artık. Çok karışık.
Samimi oluyorsunuz. Her şeyi samimi şekilde anlatıyorsunuz. Mesela çok zengin olmayabilirsiniz. Çok ünlü
<sighs> Da
Bu adamı Siyanur Smoothie ısmarlamak istiyorum.
hayır. İki adet Dan Bilzerian var. Biri yurt dışında, birisi de sen. Ama sen bir nunarasın. Adamın dibisin. Dan Bilzerian scamci çıktığını biliyor musunuz? God. Bir numara. Bir numara sizsiniz. Benim kalbimde. Tamam artık hadi son iki videoda sonra oyun geçeceğim. Dinlemeyen kaçırır yazıyordu. Kaçırmak istemedim. Size çok komik bir şey göstereyim mi? Sınıfınızda hiç şunu çizen çocuk oldu mu? Şu çizimi hayatınızda bir kere gördüyseniz Certified Türk vatandaşısınızdır chat. Gerçekten gururlu bir şekilde ben Türk'üm diyebilirsiniz. Bunun benzeri yani. Birebir olmasına gerek yok. Birebirini birebirini zor görürsünüz ama böyle bir şeyler işte.
Bir kızı çok sevmiştim, gitmiştik kaçırmaya. Jantlar çelik, camlar çaça bir şahin ile evinin önünde baktık ki
İkisinden biri. İkisinden biri. Bunları gördünüz değil mi? Olmadı mı? Görmedim. Ya dershaneden bir arkadaşın ya okuldan bir arkadaşın. Herkes görmüş değil mi? Certified Turkish people oğlum.
son sesle
Klasik yani. Her yerde bir abin, bir abinin arkadaşı, bir defterde bunu görmen lazım ya.
kime?
Emin olun göreceksiniz. Ben üniversitede bile gördüm.
Halimize atıyorsunuz boklu şahininizle.
Vallahi bak. Yemin ederim üniversitede bile gördüm yani. Bunu birisi çiziyor böyle var. Mehdi gibi bir insan var öyle. Tofaş fotoğraf çizip insanlara gösteren biri. Bu bir klasik yani. Bu Türkiye'de bu o, o, o görevi üstlenen biri var. Ve resimle alakası da yok hani. Sadece Tofaş çiziyor. Tipo çiziyor, Tofaş çiziyor. Abi abi ben çiziyorum. Bak görüyor musun mesela? Var, bizde de var. Kendim çizdim. Bak işte görüyor musun? Sonra da o insanlar gösteriyor işte. Bu böyle hiç aslında farkına varmadığınız bir kültür böyle. Starter peki. Scary cool term. Scary cool term. Asetar. Teşekkür ederim beş ay için. Enes'in cebi mi? Cacap sen de hoş geldin. Teşekkür ederim. Evet. Kim bu? G K Mechanics. beşinci ayıyla. Teşekkür ederim. Abi bu ne bu? Sürekli var bu. Bu Pepsi. Ne bu? Ne bu?